Merhaba, bugün KobiERP yazılımımızda yer alan kartlar içerisindeki KDV Tevkifat Tanımları alanını anlatacağım. Bunun için kartlar menüsünden genel tanımlar, işlem türleri ve KDV Tevkifat Tanımları seçilmelidir. Ekranımızı büyütelim. Karşımıza tevkifat tanımları arama ekranımız geldi. Bu kısımda çeşitli arama kriterlerine göre filtreleme işlemi yaparak istenen tevkifat tanımı bulunabilir. Arama yapılacak alan alanında kodu ve adı seçenekleri mevcuttur. Kriter olarak ise benzer, eşit, eşit değil olarak kriterlerimiz vardır. Arama yapılacak alan ve kriter belirlendikten sonra aranılan ifade yazılarak bul butonuna tıklandığında bu kriterlere uygun olan tevkifat tanımları karşımıza gelmiş olur. Şimdi herhangi bir kriter uygulamadan bul butonuna tıklayarak tevkifat tanımlarımızı karşımıza getirelim. Bu alana bakacak olursak kodu 624 ve adı yük taşımacılığı hizmeti olan tevkifat tanımımız, kodu 623 ve adı ağaç ve orman ürünleri teslimi olan tevkifat tanımlarımızı görüntüledik. Alt alandaki butonları inceleyecek olursak bu kısımda ekle butonuna tıklanarak yeni bir tevkifat tanım kayıt ekranı karşımıza gelir. Düzelt butonuna tıkladığımız zaman ise mevcut olan bir tevkifat tanımı üzerinde güncelleme, değiştirme işlemi yapılabilir. Sil butonuna tıklayarak ise mevcut olan tevkifat tanımının silme işlemi gerçekleştirilir. Örneğin yük taşımacılığı hizmeti tevkifat tanımımızı silelim. Kaydı silmek istiyor musunuz olarak uyarı mesajımızı aldık. Evet diyelim. Kaydımız bu kısımda silindi. Şimdi ekle butonuna tıklayarak yeni bir tevkifat tanım işlemimizi yapalım. Kodu alanında tevkifat tanımımızın kodu belirtilmelidir. F5 tuşuna basarak otomatik olarak kodu verebileceğimiz gibi el ile de bu kısımda girebiliriz. Adı alanına ise tevkifat tanımımızın adı yazılmalıdır. Örneğin özel güvenlik hizmeti olarak belirtelim. E-fatura kodu alanında ise tevkifat tanımının e-fatura kodu doğru olarak yazılmalıdır. 607 olarak belirtelim. Oran alanına ise bu tevkifatın oranı yazılmalıdır. 90 olarak yazdık. Kaydet butonuna tıklayarak kaydımızı ekledik. Kaydımızın tamamlanmış olduğunu ise yeni kayıt yazısının eski kayıt ve kırmızı renkli olarak gelmesinden anlıyoruz. Yeni butonuna tıklayarak karşımıza yeni kayıt ekranını getirebiliriz. Geri dön diyelim. Oluşturmuş olduğumuz özel güvenlik hizmeti tevkifat tanımımız bu alanda yer almakta. İstenirse üzerinde güncelleme işlemi düzelt butonuna tıklanarak sağlanabilmektedir. Silmek istiyorsak bu kısımdaki sil butonuna tıklanarak oluşturmuş olduğumuz özel güvenlik hizmeti tevkifat tanımımızın silme işlemini gerçekleştirebiliriz. KobiERP yazılımımızda yer alan KDV Tevkifat Tanımları alanı genel olarak bu şekildeydi.